Arkadaşlar, Devran kertenkele kostümünü giymiş. Bakın kuyruğu da var kertenkelenin. Hey kertenkele, bir bakar mısın? Ya ne kadar güzel olmuşsun sen ya. Bir koş bakayım, hızını görelim senin. Ne oldu, ne oldu Devran, Onur, Zehra, Kan? Oyuncak mı? Ya şunu niye buraya attınız? Neden, neden? Çatıya atmışlar ya. Al, al. Al hadi al. Al. Bak Onur da atıyor bak. Al. Al bunu da. Ben bunu nasıl alacağım? Ben bunu ayıyı nasıl alacağım ayıyı? Devran. Nasıl alacağım? Ya nasıl alacağım ben bunu ya? Of, çocuk. Balkondan düşeceğim yemin ederim bak. Dur dur şu ayıyı alayım. Dur atma. Al daha atma. Aa ta nerede kaldı ya? Bak. Bu beni tartmaz ha. Atmayın. Zor attım ha. Tamam hadi bitti. Bitti bitti. Bak aşağı inerim ha. Hepinizi bununla kovalarım. Hadi bakayım. Herkes eve. Devran, Onur eve. Hadi doktora gidiyoruz. Gözleri baktıracağız. Abinin de göz muayenesi olacak. Hadi. Geç dedim. Hadi. Hadi bakayım. Yürü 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 yürü. Geleceksin mi? Bak kaçtı. Hadi gidelim biz. Ne atayım?
Çöpü.
Ben çöp falan alamam şu an lütfen.
Alırsın.
Alamam alamam. Ya hayatım. Ha Onur da geliyor. Hadi sen de gel o zaman. Dur dur dur. Ya çocuk. <laughs> Evden gittin zannettim. <laughs> Terlik giyme, spor ayakkabı giy. Hayatım. Hala gelecek. Hadi sen de gel.
Al çöpü hadi.
Ben hastanede ikisiyle uğraşamam.
Neden uğraşamazsın?
Şu gözleri... Ah!
Ya çöpü dökeceksin.
Ah, dur dur, videoda çekiyorum, elime veriyorsun. Hadi gel, bekliyorum. Ne yapıyorsunuz? Bırak şunu, ses yapma. Bak düştün. Onur dedim. Onur dedim. Onur. Neyi açayım neye? Bana bak. Bonibonu mu? Bana da vereceksin mi Ozmo Bonibon? Bak. Gördün mü, uçtu. <laughs> Al bakalım. Bir tane alayım mı? Bir tane.
Onur ne yapıyorsun? Tuvalette ne yapıyorsun Onur? Oyuncak mı yıkıyorsun? Yavrum ya. Tuvalette oyuncak yıkanılır mı hiç? Onur tuvalette oyuncak yıkıyor.
Onur gel Onur, yaralı araban hazır. Al. Bu biraz yaralı, tamam mı? Bunu çok üzme bak. Al kumandanı. Tamam, çok üzme. Bu hasta biraz, tamam mı? Bir daha hasta olursa getir, tamir ederiz. Wow, bir daha yap bakalım Onur. Hadi bakalım bir daha. Wow, araba çıktı arkadaşlar, gördünüz mü, ama ters çıktı. Düz yap. O çıkmıyor, o çıkmıyor. <gasps> O da çıktı. Gördün mü Devran? Aferin Onur. Onur, Onur bana da şeker verir misin?
Hayır anne.
Hayatım şeker verir misin?
Yok ki.
Devran, babaya şeker verir misin? Bak orada bir sürü var ama. Bana da ver azıcık.
Hayır.
Lütfen. O kadar balon mu alacaksın? Bence hepsini al. Al, al kutuyu al, al. Al, poşeti var burada. Balon poşeti. Oldu mu? Hepsini alacaksın mı? Kim şişirecek hepsini? Yok canım.
Evet, Devran geliyor. Sakın bana çarpma. Akülü arabaya bindi. Bakalım Onur nerede? Devran kaza mı yaptım ben Onur'a bakana kadar? Devran şimdi geri geri gidiyor ama Onur hala yok. Onur nerede? İşte burada. <laughs> İyi mi araban? İyi gidiyor mu? Onur Devran'a çarptı akülü arabayla. Bir ufak bir kaza oldu ama şimdi devam ediyorlar.
Sakın örümceğe vurma bak, tamam mı? Ben alacağım onu, dur. Dur. Hih! Ne yaptın sen? Dur ya, dur. Ne yapıyorsun? Hep duvarı pis ettin. Hayatım. Birisi şu Onur'u tutsun. Örümceği alacağım duvardan. Düşersin, tamam mı? Yavaş. Devran sen de yavaş. Ne ol? Ben sana dedim değil mi düşersin diye. Dur Devran. Hepiniz mi düştünüz? Onur, Zehra ve Devran bisikletten düştü. Ben bakayım bari size. Dur geliyorum. Hey Onur, Devran hazır mısınız? Hop. Burada. Hop. Burada. Hadi bakalım koşun havuza. İşte bizim havuzumuz bu. Havadan top yağıyor resmen.
Toplar düştü baba, koş.
Onur, sen şimdi bu yerdeki topları toplamıyor musun babacığım? O zaman ben bunu var ya götüreceğim Kaan'a vereceğim. Tamam mı? Tamam, sen bilirsin. Bir daha da top isteme benden. Güle güle. Vedalaş. Görüşürüz.
Buldum.
Topları toplamadığı için bu topları Kaan'a vermeye gidiyorum.
Hayır, Kaan.
Ama oraya odasını toplamıyor. Görüşürüz Onur. Bunu senin odana koydum. Senin olsun bu, tamam mı? Tamam, Onur'un değil artık.
Yükleyebilir miyim?
Yükle. Oyun mu?
Onur'un odasında.
Onur. Bundan sonra senin top havuzun yok. Abiye verdim.
Abim de ben de ona.
Abi oynamaz ki seninle.
Devran, Onur yine o suyu balkondan dökeceksiniz değil mi? Bak size ceza vermek zorunda kalacağım. Ne yapıyorsunuz?
Çim adamlarımızı suluyoruz.
Siz çim adamlarınızı sulamak için mi getirdiniz bu suları? Çocuklar özür dilerim. Ben size ön yargılı davrandım. Çok özür dilerim.
Beni sevmiyor musun? Bu arabalarda ben şimdi atacağım çöpe, tamam mı? Bunları ben nerede buldum biliyor musun? Balkonda buldum, balkonda. Atacağım şimdi. Git odana götür. Git götür. Odana götür, odana. Her yerde oyuncaklarınız geziyor. Hep ben topluyorum, anne topluyor. Yorulduk artık biz.
Onur. Onur, o arabayı bir tanesini bana versene. Ver dedim. Teşekkür ederim. Bu sarı araba var ya, bak şimdi nasıl kaydıracağım. Bak bak bak. Bak şimdi arkadaşlar buradan kaydıracağız, yarış yapacağız. 1, 2, 3. Sen kazandın. Onur. Senin şu bisiklete var ya. Ben binip gideyim en iyisi, tamam mı? Aldım ben bunu. Aldım aldım. Hop bindim. Gideyim mi? Bisikleti aldım, gidiyorum. Aşkım Onur nerede? Onur. Ne yapıyorsun oğlum? Onur niye suyu açtın marketin suyunu Onur? Onur niye böyle yapıyorsun? Lan kapatamadım da. Hadi gel. Bir şey söyleyeceğim. Bu skuterın tekerini kim kırdı?
Abi Onur.
Dürüst ol. Kim kırdı? Sen mi kırdın?
Bak şimdi.
Sen mi kırdın? Bir şey demeyeceğim.
Abi kırdı.
Sen mi kırdın?
Hayır, Onur kırdı.
Kime inanayım ben şimdi?
Veya koltuğunu.
Beni bekle, ne yapıyorsun sen? Hayır Onur, Onur balonumu patlatacaksın. Hayır. Onur, Onur. Onur balon kalmadı. Yapma. Onur balonları hep patlattın. Ne yapacağız şimdi? Şekerler geldi. Marketten şeker aldım size. Hadi bakayım alın kolalı. Kolalı.
Bu da benim.
Ama bana çilekli kaldı.
Afiyet olsun.
Ben çilekli istemiyorum ki. Bana verin kolayı. Kolalı şekeri verin. Atma, ağlayacak Ömer. Atma. Atma at. Dur ben alayım da geleyim Ömer, dur. Onur niye attın aşağıya? Al da gel yürü. Niye attın oğlum? Al al Ömer. Ömer al. Ben Onur'a... Onur geldik. Oynayabilirsin burada. Evet burada oynayabilirsin. Bak orada ev var. Burada da küçük ev var. Bakın. Burada da ev var. Orada da var. Salınca.
Onur'la anne araba oynuyor. Onur, benim arabam burada bak kırmızı ışıkta bekliyor. Çünkü buradan çocuk geçecek. Sen bu tarafa gel. Evet, şimdi yeşil ışık yandı. Gidebiliriz Onur. <laughs> Anneyle Onur araba oynuyor. Huhu. Aa, ben senin yanına gelecektim. Dur, tekrar kırmızı ışık yandı Onur. Beklemem lazım. Sen mi geçirdin beni yoksa kırmızı ışıktan? Hayır, kurallara uymamız lazım Onur. Onur ne yapıyorsun? Hayır ya terliğimi... Ya Onur parkta terliğimi bırak. Ya terliğimi getirir misin Onur ya? Bak nereye attın terliğimi? Onur parkta niye terliğimi aldın kaçtın? Devran sepetini de getirdi terliğimi. <laughs> Teşekkür ederim Devran.
Bu kimin kolyesi? Kesin Devran'ın kolyesi. Bu kolye kimin?
Abinin.
Bu kolye kimin? Oo, top havuzun hayırlı olsun. Ben de gelebilir miyim? Geliyorum. Hop. Onur, Onur, Onur bunu ister misin?
Evet.
Peki bu da var bak.
Hangisini istersin? O mu o mu?
Bunu da verme.
Abi yok. Kendine. Abiye alacak mısın? O zaman aynısını al abiye. Al bakalım.
Benim.
Devran, Onur yine o suyu balkondan dökeceksiniz değil mi? Bak size ceza vermek zorunda kalacağım. Ne yapıyorsunuz?
Çim adamlarımızı suluyoruz.
Siz çim adamlarınızı sulamak için mi getirdiniz bu suları? Çocuklar özür dilerim. Ben size ön yargılı davrandım. Çok özür dilerim.
Onur sen nereye bindin?
Onur hemen nereye?
Ay çok güzel araba bu ya. Bir süreyim ben bunu. Devran da bindi arkadaşlar. Devran hadi gidelim. Sana göre değil galiba bu. Biraz daha Onur'a göre. Onur tam sen.
Hadi başla Devran. Onur. Devran ve Onur kurbağa oyunu oynuyorlar. Bakalım kim kazanacak. Ben de oynayacağım Devran ve Onur'la. Hadi Onur hadi az kaldı. Bakalım son topu kim alacak? Bende bir tane var ya. Hiç katılamıyorum. Kim kazandı? Bende 3 tane top var. Sende?
1,
Onur sende kaç tane top var?
2 tane.
2 tane mi? Al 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 senin olsun.
3,
<laughs> Sen?
4.
Tamam 4 sende, 5 sende, bende 0.
Sen de mi limon istiyorsun? Baksana ben onu kardeş payı yapayım size. İkiniz yiyin tamam mı? Bekle orada ben getireceğim. Devran havuç istedi ama ona limon istedi ama ben ona havuç vereyim değil mi?
Havucu seviyor zaten.
Aynen. Limon vermedim ama havuç vereyim. Havucu seviyor. Havuç yer misin limon? Al bakalım. Ben de öyle düşünmüştüm.
Devran, Onur parka mı gidiyorsunuz? Tamam hadi biraz oynayın. Bay bay, görüşürüz. Devran ve Onur parka çıkıyorlar birlikte. Bay bay. Onur, Devran güzel oynayın tamam mı?
Onur bisikleti kırmışlar. Bak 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 gördün mü? Bisikleti kırmışlar. Şaka şaka bu yeni olduğu için. Devran bunu takmak gerekiyor bak. Hatta takıyorsun ha. Tak bakalım. Bak birini taktın gördün mü? Kırılmamış yani.
Elime acı sos sürdüm. Şimdi Onur'a elim kanadı şakası yapacağım. Hadi gidelim. Onur yardım et. Onur elim kanadı. Onur yardım et. Çok acıyor, çok acıyor. Of elim kanadı. Onur yardım et. Pansuman mı yaptın?
Ne oldu? Kan değil bu, acı sos. <laughs> Şaka yaptım.
Onur bu oyuncağını babaya verir misin?
Hayır.
Devran bu oyuncağı bana verir misin?
Hayır.
Zehra şu oyuncağını bana verir misin?
Veririm.
Teşekkür ederim. Gördünüz mü bak Zehra verdi bana. Hadi gidiyoruz. Hadi. Onur. Onur ben senin terliklerini giyebilir miyim? He? Giyiyorum bak hayatım nasıl olmuş?
Çok yakışmış.
Tamam ben gidiyorum. Devran. Bak ben terliklerini giydim gidiyorum. Beni sevmiyor musun? Bu arabalarda ben şimdi atacağım çöpe tamam mı? Bunları ben nerede buldum biliyor musun? Balkonda buldum balkonda. Atacağım şimdi. Git odana götür. Git götür. Odana götür odana. Her yerde oyuncaklarınız geziyor. Hep ben topluyorum, anne topluyor. Yorulduk artık biz.
Onur. Dur dur, ne yapıyorsunuz? Yavaş.
Gerçek atalım.
Onu ben çöpe atacağım zaten. Dur dur, sakın atma. Sakın de... Seni Allah bildiği gibi yapsın çocuk. Şimdi ben seni zopaya... Çabuk git al onu çabuk. Çabuk. Hemen gidiyorsun hemen. Hemen gidiyorsun, onu alıp geliyorsun. Yürü. Ne kadar yaramazsın ya. Onur getir yara bandını. Bak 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 Onur. Ayağımı sıkıştırdım kapıya Onur. Oo, getir yara bandı. Buz da getir buz. Buz da getir. Arkanda buz. Arkadaşlar ayağımı çok pis vurdum. Oo, bakın. Yaralandım ya. Onur getirsene yara bandını.
Yani.
Teşekkür ederim. Buz da getir. Buz da getir. Bandı yaptım, şimdi buz lazım Onur. Yavaş yavaş yavaş. Of, çok kötü oldu Onur. Of, çok acıdı. Şekerler geldi. Marketten şeker aldım size. Hadi bakayım alın kolalı. Kolalı.
Bu da benim.
Ama bana çilekli kaldı.
Afiyet olsun.
Ben çilekli istemiyorum ki. Bana verin kolayı. Kolalı şekeri verin. Sakın örümceğe vurma bak, tamam mı? Ben alacağım onu, dur. Dur. Hih! Ne yaptın sen? Dur ya dur. Ne yapıyorsun? Hep duvarı pis ettin. Hayatım. Birisi şu Onur'u tutsun. Örümceği alacağım duvardan. Dur Onur bekle, ben de geleceğim. Dur Onur. Asansörde ben de merdivenle giderim. Beni unuttular ya. Geldim. Onlar geldi mi? Beni unuttun. Bir daha yapma öyle. Dur atma, ağlayacak Ömer. Atma. Atma at. Dur ben alayım da geleyim Ömer, dur. Onur niye attın aşağıya? Al da gel yürü. Niye attın oğlum? Al al Ömer. Ömer al. Ben Onur'a... Tamam Devran, sakin sakin. Ben de söylerim. Tamam. Söyleyeceğim ben de. Abinin odasına gitme. Abi almıyor. Gel bir gel.
Girebilirsin. Giremezsin.
Tamam giremezsin dedi. Gel gidelim.
Onur, bu senin dişin mi?
Hayır.
Kimin dişi bu?
Abimin.
Abinin mi? Devran, bu senin dişin mi?
Hayır, benim dişim çıktı.
Kimin dişi bu? Bu diş kimin? Onur, oyun hamurunu mu eziyorsun? Bak bak, ezdi oyun hamurunu. Niye öyle bir şey yaptın? Bir de renkleri karıştırmışsın. Onur oyun hamurunu eziyor bakın. <laughs> Ezildi. Tatam, bitti mi? Çift renk oldu. Bakayım. <laughs> Çok güzel oldu.
Hayatım bakar mısın? Sen de dinle. Onur, bu bebeği soydun. Onu anladım. Hadi bunu attım. Ya bu skuterın tekerinden ne istedin?
Anne kırdı.
Nasıl anne kırdı? Skuter nerede o zaman? Hadi bunu da anladım. Peki Onur, bu Romeo'nun ayağından ne istedin?
Anne bunu da anne.
Bu Romeo'nun ayağı nerede? Bunu da anladım.
Hayır, ben kırmadım onu.
Ya peki bu? Ya bunu nasıl kırabildin ya?
Onun skuturu nerede?
Ya bunu nasıl... Bunun skuturu nerede? Hadi bunu da anladım. Peki bu... Ha bu top kek. Al senin olsun aşkım.
Onur o tableti bırakıyor musun, bırakmıyor musun? Bırakmıyorsan anne terliği geliyor. Geliyor bak anne terliği. Bak bak tabletin arkasına saklandı. Geliyor anne terliği. Bak bir tane daha geliyor. Dur dur ben atacağım dur. Dur ben atacaktım.
Onur. Yes mi no mu?
Yes.
No.
Yes mi? Al bakalım. Çikolata kazandın. Ve sana anneye soğan.
Soğan mı? Bana soğan, oğluma çikolata.
Yapacak bir şey yok. Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor. Yes no? No mu?
Yes.
Yes mi? Al bakalım yes'se. Elma.
Neyse sağlıklı.
No olsa al bakalım.
Ozmo.
Hayatım, sen biliyor musun bilmiyorum da. Dur Onur dur. Bunu kim kırdı?
Onur.
Ya niye kırdı? Skuterın tekerini kim kırdı ya?
Anne kırdı.
Ben kırmadım.
Kim kırdı bunu böyle ya?
Anne.
Kesin Onur'un işi.
Hayır anne.
Ama Onur burada deme.
Yeter mi?
Yeter. Şimdi karıştırmaya başla. Elinle karıştır karıştır. Arkadaşlar kek yapıyoruz bu arada. Yumur yumur. O hamur olacak hadi. Taş kağıt makas yapacağız. Eğer kaybeden olursa masaj yapacak. Tamam mı?
Tamam.
Masaj.
Tamam.
Söz. Taş kağıt makas.
Ya.
1-0. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Kaybettim. Gözünü kapat. Dı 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 dı.
Ne geliyor acaba? O ne?
Masaj. Nasılsın? Aa Zehra ne yapıyorsun? Zehra. Zehra durun durun. Ya Zehra aldı Devran'ın skuterını kaçtı. Devran skuter gitti. Koş peşinden koş. Koş. Verir misin? Devran bana mandalin verir misin? Zehra bana mandalin verir misin?
No.
Ya kimse bana mandalin vermiyor ama kim verecek?
Hiç kimse.
Hiç kimse vermeyecek mi?
Evet.
Evet, Hemlik manevrası yapıyor anne bu arada. Dur ben yaparım, ver. Ver ver.
Ne yapıyorsun ya?
Ne oldu, kustu mu?
Rahat.
Evet arkadaşlar, bu durumda annenin yaptığı hareketi gördünüz. Hemlik manevrasıydı bu. Bu durumlarda çocukları boğazına bir şey kaçarsa sırtına vuruyoruz ve karnından Hemlik manevrası uyguluyoruz arkadaşlar bu şekilde. Oldu mu? Arkadaşlar asansöre biniyoruz şimdi. Asansöre bindik. Asansörde ne var?
Kayarsa burada.
Deniz yıldızı var. Ahtapot var. Şimdi başlayalım. Anne bastı. Evet şimdi iniyoruz. Bakın arkadaşlar.
Ya kalırsak?
İniyoruz, kalmayız. Ve indik. Geldik. Çok çabuk geldik. Çocuklar içinde kurutma yapmışlar. Bak bak. Sen yap. Gel gel. Ya bir dene.
Korktun mu? Tamam, annenin yanına git, yürü koş.
Devran, balıkların karnı acıkmış. Hadi onlara yem ver bakalım. Hadi at. At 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 at. Bak büyük balık çok acıkmış, gördün mü?
Büyük balık iki tane yedi zaten.
İki tanesini yedi mi? Ben görmedim. Hangi ara yedi ya iki tanesini? Çok acık.
Bu meyvenin adını bilen var mı?
Kavun.
Ne bunun adı?
Pepi pepi.
Ne?
<laughs> Pepino.
Pepino ne ya? Nerede yetişir bu? Peki Devran, bu meyvenin adını biliyor musun?
Ejderha.
Ejderha meyvesi değil.
Mango.
Devran neymiş? Mango. Bu meyvenin adı ne? Hayatım. Hayır. Salatalık mı? Bu meyve bak, meyve. Sebze demiyorum. Bu da avokado.
Burayı kim boyadı? Sen mi boyadın? Canavar, niye boyadın yeri? Gel buraya gel. Gel gel. Ne o, ip mi? İp değil ya, bu bildiğin yeri boyamışsın ya Onur. Seni yaramaz seni. Yerleri niye maviye boyadın bakayım? Yaramaz. Kim silecek şimdi onu?
Boyadım.
Koltuğu mu boyadın? Ciddi olamazsın.
Boyadım mı?
Hayır, boyama. Hii, Onur, koltuğu da mı boyadın? Onur, sana şimdi ceza vermem lazım. Hiç gülme, ceza vereceğim sana.
Hayatım, kabakları gördünüz mü? Devran.
Bayramı konseptini gördün mü?
Cadılar Bayramı mı?
Kabağın içine oymuşlar.
Kabağın içini mi oymuşlar? Oo arkadaşlar, ne yapmışlar ya? Kabağın içini oymuşlar Cadılar Bayramı gibi.
Ağız yapmışlar bir de üçgen. Ona yarım şeklinde bir ağız yapmışlar.
Biz de buna mı oysak acaba?
Aa, biz de onu mu yapsak? Yok yok, olmaz, o batıl inanç. Biz öyle şeylere inanmayız. Bizim kültürümüzde yok. Böyle süs olsun diye yapmışlar. Baksana bütün kabaklara bak. Hadi gidelim. Devran, sen şimdi lahmacun yiyorsun ya. Şimdi söyle bakalım bana. Ayran mı içersin, kola mı?
Ayran.
Aferin sana, işte busun. Onur, bu şapka var ya, ben şimdi bunu giyeceğim. Dışarı çıkacağım, bununla gezeceğim. Hava çok güzel. Tamam mı? Bu şapkayı ben takacağım. Dışarı çıkacağım, ben kullanacağım bugün, tamam?
Hayır.
Ben kullanayım. Bir saniye Devran. Bu şapkayı ben kullanayım lütfen. Olmaz mı?
Hayır.
Hayır. O zaman sen kullan. Al bakalım. Bakayım. Oo, çok güzel oldun Onur.